Evet, senin pastan neliydi?
Bademli, fındıklı.
Evet. O bademli
Pardon.
Zuhal Hanım dün o kadar...
fındıklı.
Karamelli, fındıklı.
Heh. Karamelli fındıklı bir pasta gelecek.
Peki Zuhal Hanım dün benim gelinim hani niye çikolatalı pasta değil mi de niye siz o zaman karamel?
Karamelli yapmıştı.
Çikolata ayrı, karamel ayrı.
Karamel var, fıstığı var, içinde fındığı var.
O da bizde vardı.
Evet, dün annen dedi ki pasta niye çikolatalı değil, bal kabaklı pasta mı olur dedi.
Olur dedi.
Puan kırmış ondan. Şimdi bugün de hanımefendi diyor ki sizinki niye çikolatalı değil o zaman? Niye
Çikolatası da var içinde. Kremelin şeyinde var, muhallebisinde var.
Hı, muhallebisinde var.
Anneme şunda katılıyorum sadece. Hani annemin bence demek istediği şey hiçbir pastaneye gittiğimizde kabaklı yaş pasta ben satın almıyorum.
Hı.
Kabağı çok severim.
Var ama satılıyor, çok da güzel oluyor.
Var ama almıyorum diye.
İşte hiç görmedim. Belki vardır.
Hem de neler neler deme böyle. Haluk Bey kızar sana.
Ama bence <laughs> o bana evet.
Yok, var vardı.
Deme neler. Hele de bal kabağı zamanı bütün pastaneler her yer
Evet. Cheesecake'i
Bir de annem şey dedi mesela bana, hani kabağın harcı bir muhallebi olsaydı en azından içinde dedi.
cheesecake, ekler.
Çok kolay geldi bana dedi. Ben tadını bilmiyorum.
Onun içinde işte bakın. Hayır kolay gelmiş. Onun içinde krem şanti zaten ben muhallebi konur mu onun içine? Krem şantisi, muhallebi. Kendi şeyi de karıştırma koydu. Üstüne bir de krem şantinin muhallebi koyarsak ne olur o pasta?
Hayır. Alt katına
Bal kabağından çıkar.
Ben gidiyorum.
krema yapıp kullanabilirdi.
Vardı altlarında krema. İşte alıcı gözle bakmadığınız için.
<laughs> Alıcı gözle bakmadık.
Krem şanti koydum diyorsun.
Yiyici gözle baktık.
Biz nasıl pazartesi hemen dedik, altına baktık, yanına baktık. Hani baton mu oldu, nasıl anlayacağız diye.
Evet, bu arada geliniz pastayı getirecek değil mi? Getirsinler görelim.
Evet.
Söyledim bunu. Pastaları görmek istiyoruz önce, servis etmeden önce gelinlerinizden rica edeceğiz.
Evet.
Ya şimdi bu yaş pastayı içeri götürmek zorundayım. Evde defalarca yaptım. O kadar güzel oldu. Burada kekim bir anda söndü. İçeri götürmek hiç istemiyorum. Ama Zuhal Hanım istediği için götürmek zorundayım. Yani evde yaptıklarımın alakası yok ama burası çok farklı, dediğim gibi çok zor.
Sizin gelininiz de dediniz ki pastacı pastacı dediniz. Önümüze gelen bir kabaklı, bal kabaklı bir pasta oldu.
Balkabaklı yani değişik mevsiminde diyoruz size yapıldı. Ne koyacak arasına? Yani her zaman yediğiniz şey mi olsun? Çikolata mı?
Ama üstünde doğru dürüst süsü bile yoktu. Gösterişli, daha böyle pastacı olduğu için daha gösterişli, daha renkli öyle bir şey bekledim.
Ha, gösterişi anladım. Daha renkli, daha göze hitap eden, daha malzemeli bir şey beklediniz.
Tabii güzel
Evet.
Şimdi normal şartlarda pastamız böyle değildi.
Buyurun şimdi bir yaş pasta mı? Ha, buyurun.
Bence de değildir herhalde.
Evet. Değildi. Tabii ki değildi. Çok güzeldi. Evde pandispanyasını yaptığım zaman kabarıyordu. İple kesiyordum. Burada pandispanya çok güzel kabardı. Çıkarttığım anda söndü. Ki içinde de beklettim.
Niye?
Bir şey tutmadı işte. Ya o telaştan.
Ne yaptın ya?
Çok kötü gitti. Yani diyorum ya hani bütün menüyü evde yaptığım menü.
Aynen işte.
Çok güzel olan bir menü.
Burası farklı bir ortam.
Ama burası çok farklı.
Peki getir yiyelim tatlım. Eline sağlık.
Bizim baton pastaya benziyor sizinki de.
Aynen. <laughs>
Pastaya şaşırdılar. Ama sevinçten şaşırdılar. Çünkü puan kıracaklar. Kırsınlar. Yapacak bir şey yok. Olduğu kadarını götüreceğiz.
Yani kayınvalidelere de kızamıyorum. Onlar da kendi gelinlerini tabii ki koruyacaklar. Yapacak bir şey yok. Nasıl benim kayınvalidem beni koruduysa o kadınlar da kendi gelinlerini koruyacaklar. O ilk gün yarışmacısı o da yetiştirememiş. <laughs> Ama yetiştiremedi halde teyze. Diyor ki o yetişmemiş, bu yetişmemiş. Seninki yetiştirmiş mi diye sorarlar insana. O hiç de pastasını getiremedi. Şimdi ben de gidiyorum sormaya.
İşte riskli şeyler bunlar yani.
Evet.
Süreyle yarışıyorsun.
Süreyle yarışınca o börek, dolma falan derken olsun, her şey hakkımızdan hayırlısı olsun inşallah.
İşte ama o yüzden puanlamaları şeylere dikkat etmek lazım.
Siz de olmamış dediğiniz masaya niye altı verdiniz?
Karamelleri geldi.
Ama yemeklerim güzeldi benim yani.
Kimin? Yemekleri güzeldi. Ben ne diyorum? Ben hakkaniyetli veriyorum. Yani olmamış masada hiçbir şey getirmese tamam haklısın ama yemekleri güzel geldi.
Ama masa hazır değildi. Gelin hazırlanmamıştı.
Ona bakarsanız siz de beğendiniz beğendiniz. Ne yaptınız?
Dördü bastınız.
Evet, beğenmediniz beğenmediniz, altıyı bastınız.
Siz de beğenmediniz, beğenmediniz.
Hayır, ben beğenmedim dedim mi hanım hanım ama?
Beğendiniz, beğendiniz, altıyı bastınız.
Yok, yemeklerimizi beğendi hanım.
Hayır, ben masayı dedim eksik, eksikleri var.
Evet, yemeklerimizi beğendi.
Ama altı verdiniz.
Ama yemekleri güzel, şeyleri güzel yaptığı işler niye? Siz de göreceğiz yarın.
Hayır, ben söyledim. Yanlış bir puanlama yaptım. Düşünmeden oldu. Ben onu gerekeni söyledim.
Siz hepten bir yanlış puanlama yaptınız.
Yani zaten puan vermeyecekler. O yüzden böyle çok kendimi sıkmak istemiyorum. Beğendikleri kadar beğenirler. Beğenmedikleri kadar beğenmezler.
Bunların hepsi bana takmış. Ay az puan verilmiş. Ay şuna az puan veriyorsun diye hepsi bana takmış. Benim içimde kötü niyet yok. Onlar kötü düşünüyorlar. Canım bunun pasta olduğundan emin misin?
Gayet de eminim. Yani şu an pasta olmuş hali bu. Bu daha güzel bir pasta olacaktı. Şu an olabilmiş hali bu. Yani güldüğüme bakmayın, aslında çok üzgünüm.
Ben bunu muhallebi gibi zannettim. Muhallebi gibi gel. Siz yediniz mi pastadan?
Yedim. İçeri bak, ağzımda hala var gayet güzel.
Benim de ağzımda hala var karamel.
Kıtır kıtır gidiyor.
Karamel
Ama karamel zaten donuyor.
Tamam da bir sanki bir şey şekerlenmiş gibi.
Tabii. Normalde o daha akışkan oluyordu.
Muhalle Hanım, dünküne o kadar dedim ballı kabaklı pastalı mı bilmem ne krem şantisi şeyi pandispanyası filan. Yani hiç bu tek kat bir şey görüyoruz şu anda.
tek kat değil iki kat kesti.
Pudingi de şey arasındaki çikolata sosu da hani Çok bir şeyi yok.
Geç kaldığımız için de olmadı.
Ya işte hep benim
Sen yedin peki, beğendin mi?
Geç kaldım.
Yani olması gereken bu değil. Şimdi açık açık konuşuyoruz.
Ya bravo.
Hani ben burada kendi hakkımı savunmak için aa efsane bir pasta demiyorum yani.
Ah.
Olması gereken bu değil.
Ay canım benim, hay Allah.
Ama size evde <laughs> yapıp atacağım resmi nasıl yaptığımı.
Mualla Hanım, siz beğendiniz mi pastayı?
Gelinim yaptı diye beğendim.
Hayır, öyle bir şey yok.
öyle bir şey yok.
Yok hayır.
Öyle bir şey yok.
Şimdi hanımefendiye
Yani
Kız kendisi söylüyor zaten.
cevap veriyorum.
Hayır,
He,
Asiye kendisi söylüyor.
gerçekten siz bunu gülüyorum, sizi de üzmek istemiyorum.
yani siz öyle dediğiniz için söylüyorum.
Çok üzgünüm aslında. Böyle olmamalıydı.
Tabii ki olmamış.
Benim için hele ki gerçekten el lezzetimi bilin.
Evet.
Benim masam bu değil.
Aslında
Ama
Peki Semra Hanım'ı
eli
şu mutfak
da
çok
farklı.
dinleyelim.
lezzetlidir aslında da.
Ben de lezzetli bulmadım, olmamış. Pastadan başka her şeyi püsküvili pudingli bir şeye benziyor. Sanki öyle olur ya.
Bence de olmamış.
Muhallebi gibi.
Olmamış yani gerçekten.
Ben bir şey demiyorum artık
Olmamış yani.
Bence de olmamış. <laughs>
zaten buna.
Evet, olmamış.
Peki.
olmamış. Yani
Ne yapalım? Puanlara geçeceğiz artık. Bakalım durum kritik.
kritik.
Ortada bir büyük sorun var. O da menüde eksikler olması ve sofranın olmaması. Bakalım hanımlar bunu değerlendirecekler mi? Nasıl puanlar verecekler? Buyurun, açık oylamadayız.
Yani yemeklerimi çok fazla beğenmediler. Çorbamı beğendiler. Ana yemekte etimi beğendiler. Pilavımı daha çok beğendiler. Eti beğenmeme sebepleri ayvayı ben akıl edemedim. Yani ayrı haşladım. Bir arada yapmam lazımdı. Yaş pasta yetiştiremediği için o yeterince donmadı. Soğusun diye muhallebisi dolaba attık. Bu sefer karameli şekerlendi. Böyle aksilikler bugün peşimi bırakmadı. Yetiştiremedim. Yani bu ayıp bir şey değil. Ben hafif menüyle tekrar söylüyorum gelmedim. Çok güzel bir Bursa Osmanlı mutfağıyla geldim. Yetiştirebileceğimi düşündüm, yetiştiremedim. Evet, ara sıcağı börek koymasaymışım. Mercimek köftesi yanına bir yoğurt, ben onu ara sıcak diye verir yetiştirirdim. Ama her şeye rağmen bir emek var. İşte içeride diyorlar ki işte 2 verebilir miyim, 1 verebilir miyim? Bu börek işte çok kolay, bu börek kolay değil. Gene hakkım olarak 5 bekliyorum, 4-5 bekliyorum. En azından bu bir kibarlıktır diye, emeğe saygıdır diye düşünüyorum. Ne verecekler göreceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.